Of ya, ben uyandım. Bir tek bu geri zekalı kaldı. Her sabah ben mi kalkacağım ama şöyle baktığım zaman harbi diyorum. Oğlum kıyaksın lan. Harbi diyorum giderim var. Bugün okulun ilk günü. İnşallah bütün kızlar bana talip olur da anamı da artık mutlu ederim. Bu orospu çocuğu hala mı uyanmadı ya? Abi!
Efendim?
Abi. Uyan uyan uyan, manyak mısın? Üstünü başını giy, okula gideceğiz.
Ne okulu amına?
Abi nasıl ne okulu? Uyan diyorum, okula gidiyoruz okula, okulun ilk günü bugün. Kızlar bizi bekliyor.
Kız mı?
Kız abi kız, bunu amına koyayım. Şeylemiş. Babamın ayakkabılarla mı uyuyor?
He. Çıkartırsam çok kötü koku yayılıyor.
Abi sen ya bir şey demiyorum. Geç elini yüzünü yıka, hadi gideceğiz ya, otobüs geliyor.
Dur Ya tişörtümü giyeyim.
Ya beş dakika var amına koyayım, hadi hızlı ol. Git kitaplarını mı alıyorsun? Neyini ne yarrağımı alıyorsun al, gideceğiz.
Hazır da her şey. Sabah uğraşmamak için hazırlandım.
Annem bu arada işe gitti, haberin olsun.
Annem işe mi gitti?
Annem evet işe gitti bu arada, babam da şeyde.
Neyde?
Ya söyleyemiyorum ya.
Neyde? S-
Vur vur mala gelsin imana.
Vurmaya gitti galiba, yine patlatacak. Bize yeni bir kardeş geliyor.
Senin gibi çirkin olacaksa Sıkıntı.
Çok olacak. Benim gibi çirkin mi? Aslında senin gibi olsa daha büyük sıkıntı. Abi o değil de artık şu okulu bitirsem mi?
Oğlum bitmiyor amına kodumun okulu, ben anlamadım ki ya.
Harbi diyorum çok sıkıntı oldu senin için. Yani onu geçtim, okula kız gelse onlardan beş yaş büyüksün, o nasıl olacak?
Sakın söyleme gerçek yaşım, aynı yaştayız tamam mı?
Abi aynı yaştayız amına koyayım, babam gibi sakalım var.
Kesse miydik onu ya? Oğlum çenem yok ya, gizlesin diye sakal bıraktım.
Çenen abi doğrusu senin çenede de problem var, yüzde de problem var.
Çenem yok. Oğlum dolmuşu kaçırdık.
Dolmuşu mu kaçırdık? Geçti mi?
Bilmiyorum. Beklemiyor bizi. Sikerim okulunu, ben eve gidiyorum.
Abi ne evi, gel gel.
Ya nerede bu, nerede?
Ya salak mısın sen diyorum, gelecek gelecek. Abi sana bir şey söyleyeyim mi? on numara kızlar var galiba.
Allah belanı versin.
Gel.
Nasıl bunun kapısı nerede?
Ay bunlar ne ya? Bu otobüse binmeyecekler herhalde.
Kolay gelsin. Abi.
Allah.
Cennete mi düştük, ne oldu?
Bu karılar gerçek mi?
Abi sarılı benim.
Pembeli benim.
Bir şey diyeceğim. Bunlar bilet bastı mı bu arada böyle?
Biz nakit verdik ödemeyi.
Zaten pis pis kokuttunuz.
Oğlum.
Gerçekten ya, buna böyle.
Abi.
Oğlum.
Susunlar.
Oğlum.
Abi kaç dakika var okula ya?
Kaptan acele et kaptan.
Beş dakikaya oradayız yani.
Ya beş dakika boyunca senin nefesini çekemeyeceğim otobüste.
Kim bana mı diyorsun lan sen?
Artık. Başka kim var burada bu kadar pis kokan?
Abi-
Yarım kaldık bence sen yatar.
Abi bana diyor.
Be.
Sen benim kardeşime mi diyorsun?
Baksana ya.
Zengin felsefesi yapıyor, otobüse biniyor.
Arkadan vermeyen kaldı mı?
Vermek isteyen arkaya gelsin.
Okulun en başarılısı ben olacağım.
Senden bir yarrağım olmaz.
Bu tipsizlik şaka mı?
Arkadaşlar okula gelmiş bulunmaktayız.
Oley be!
Bura bizim okul mu?
Bizim okul bizim.
Oğlum çok güzel zengin yeri. İnecek var abi, biz ikimiz iniyoruz.
Midem bulandı.
Oh be.
Ay siz gelmeyin, nereye geliyorsunuz?
Engelli teşhisi var amına koyayım.
Gelme, Abi yok yok, bu
Oğlum siz nereye geliyorsunuz?
Oğlum bizim okulda lan.
bizim okul.
Bura bizim okul.
Bizim okul.
Benim üstüm sende yok lan gerizekalı.
Baba, babanın terliğini mi giyip geldin sen?
Gençler kavga
Ben-
Bize mi?
etmeyelim bakın, ben annemle geldim buraya gelin.
Küçümseme bak. Bir şey söyleyeceğim. Pembelinin güzelliğe bak.
Abi pembeli çok güzeldi, bunlar bize bakmayacak. Sana kokuyor dedi.
Bana sana dedi. Sen harbi kokuyorsun amına koyayım bakayım. Allah belanı versin.
Sana bakayım.
Gibi.
Abi sen geceden beri hiç mi duş almadın ya? Bugün okul vardı, ben duş aldım.
Sen domates kabuğu kokuyorsun.
Yarım kaldı.
O, ok, hocaya bak.
Nerede?
Oh, hocama.
Hocam merhabalar.
Hocam. Hocam mısınız?
Aptal orospu.
Merhabalar, hoş geldiniz. Size söylemek istediğim birkaç mevzu var. Dört kulak dinleyin.
Beş kulak.
Sizler de çok pırıl pırıl öğrencilersiniz. Okulumuzun kameraları ve ne bileyim diğer tadilat şeyleri işte falan filan çok ilgilenmiyorum. Şu anda tadilat aşamasında. Bu yüzden çok fazla taşkınlık çıkarmamanızı öneriyorum.
Hocam.
Çünkü müdür duyarsa çok sinirlenir.
Hocam. Hocam.
Ya karı sen konuş.
Hocam biz bir kardeşimle özel konuşabilir miyiz?
Tabii konuşabilirsiniz.
Şu tarafa gelelim hocam.
Hoş geldiniz kızlar.
Ses ne lan?
O ne? Sapık mıdır nedir?
Hmm, bizi küçümsüyorlar. Bir de e, hocam şu trans yarrağı var.
Hocam, Yani garip olaylar var.
Yapacak bir şey yok.
Biz bunların üstesinden gelemiyoruz.
Hı.
Yani bunlar beni de topluğa sürüklüyor.
Hı. Hı, nasıl? Yani çocuğun tipin çok hayra alamet değil ama.
Benim kardeşime mi dediniz?
yani, Hayır, hayır. Lütfen. Ben bir rehber hocasıyım. İlk başta sizin ruh sağlığınız ve akıl sağlığınızla ilgileniyorum.
Sen konuşma amına.
Beyler faaliyetli yazılabiliyormuşuz. İstediğimiz zaman kaçabiliriz. Beden hocasından şey aldım ben. Gelin gelin buyurun.
Şurada.
Gelin gelin buyurun.
Oo.
Turuncula.
Hocam
Oy oy.
Şimdi beni dinleyin. Herkes dikkat. Tek sıra halinde. Devam.
Nereye abi?
Koşum yapacağız hocam.
Abi, hoca hoca hoca.
Abi mi?
Evet abi.
Baba amına.
Abi değil.
Hocam diyeceksin. Ben bir spor duayeniyim.
Abi ben, hep abi. Hocam ben hep abim olsun istemiştim.
Laflarına dikkat et.
Nereye götürüyor bizi asker gibi?
Tek sıra halinde sırayı bozma.
Tamam tamam.
Tamam.
Abi, Kırmızının yüzünde tüp mü patlamış?
Zeynep sıraya gir kız.
Ne bu kadar çirkin.
Ya bak bana bir daha laf atarsan senin ananı götürüyorsun.
Yürü sen.
Beyler ben yürüyorum ben yürüyorum.
Yürüyorum lan,
Hocam duyuyor musunuz? Anamı bacımı
Ya tamam yürüyorum yürüyorum ya.
Oo, halı saha!
Ortalık geç. Abi çift kale maç.
Oğlum oğlum ma- maç yapacağız maç. Maç gel gel yuvarlan.
Kızlar ortaya alın biz şey yapak. Gol atalım.
Kızlar siz benim yanıma gelin. O çirkinlerin yanında gelin buraya. Kırmızılı çirkin. Buraya gel.
Bana mı?
Buraya dur.
Eline ne oldu?
Elime mi?
Abi beni bırakma.
He,
Çirkin.
Hocam bu babasının ayakkabısını giyip gelmiş.
Bana mı diyorsunuz?
Evet başka çirkin mi var burada diyeceğim de bir sürü çirkin var.
Tamam hocam geçiyoruz ya.
Şimdi hoca lan.
Nasılsınız kızlar? Onlara da soracağım da. Onlar önemsiz tabii. Ben çünkü bir spor duayeniyim. Sizdeki o ışığı gördüm. Kısaca kendimi tanıtayım. Bedrettin Kozalak spor duayeniyim.
Kozalak ağacı mı?
Sen hem çirkin hem de komik olmayan bir çocuksun.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Çok ağır girdi. Çok ağır girdi.
Abi sana çok kötü salladı.
Şimdi fazla uzatmayacağım.
Tecavüzcü piç.
Benim gibi fit olabilirsiniz. Fazla uzatmadan koşmaya başlayın. Tek sıra halinde, çabuk.
Tamam hocam.
Oğlum nereye gidiyorsun?
Ya bu önden koşan orospu çocuğu ya.
Hocam bu ne
Siz de birazdan koşarsınız.
Allah Allah. Abi.
Amına koyduğumun
Kızlara diyor ki sonradan koşun diyor amına koyayım.
Nasıl sonradan ya? Biz niye koşuyoruz?
Harbi diyorum sonradan diyor. Bizi kaç tur koşturacak bu amına koyayım ya?
Bu öndeki orospu çocuğu nasıl koşuyor? Baksana hep bunun yüzünden.
Abi beni niye arkada bıraktın?
Gel gel orospu çocuğu.
Abi gel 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 taktik buldum. Biz burada. Gel gel.
Hocam.
Kestirmeden soktuk onlara.
Hoca o kızlar gidiyor. Kızlar yolluyor. Gel biz de gidelim.
Abi görmesin, görmesin.
Biz de gidelim. Biz de gidelim.
Oh. Çok yorulduk ya.
Oh. Oh.
Devam.
Oh.
Durmak yok. Devam et.
Nasıl devam?
Nasıl devam? Nasıl devam?
Hocam hocam kad- kızlar koşmuyor.
Hocam hile yaptılar ya.
Yürüyor onlar.
Hocam hile
Aha.
Babanın ayakkabılarını o kunduralarla koşulur mu?
Koşulur.
Ay bir bok kokusu gelmeye başladı.
Bok kokusu mu geldi? O zaman aradan çık. Abi bana sulanıyor, bana sulanıyor.
Ay, Geldi, bok kokuyor.
Peki sen sokağa çıkmaya utanmıyor musun? Travesti. Yarrağım var belli oluyor.
Şu ikili orospu çocuğunu tutak ya abi.
Oğlum iki tur bindirdik oğlum.
Lan amına kodumunun çocukları.
Yorulduk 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 orospu çocukları.
He benim gibi lisanslı futbolcu olsanız yorulmazdınız aslanım.
Ne karışıyorsun lan? Bak beni dinlen imamdan çıkartmayın bu okulda ha.
Hocam, hocam beni öldürmekle tehdit etti.
Bok kokuyorlar, ter kokusu.
Dediler ki öldürürüz seni.
İki çirkin. Siz bu sırayı en önem verdiğim şey disiplini bozuyorsunuz.
Abla.
Benim müsamma göstermeyeceğim bir şey. Yat şınav çek.
Ne şınav?
Kabul edilemez.
Şınav ne demek evladım?
Hocam benim iki kolum da sakat platin takıldı.
Dört, beş.
Hocam yeter yeter vallahi yeter.
Tamam kalk. Tamam abi. Sıraya geçin lütfen.
Amına koyayım, gel
Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Doktor olmak istiyorum hocam.
Doktor, doktor, doktor güzel. Peki sen kızım ne olmak isterdin?
O kadar kolay.
Ben üniversite mezunu market çalışanı olmak isterdim.
Vay.
Güzel bir. Evladım sen ne olmak isterdin?
Hocam ne olursa.
Hayatta çok iyi tamam. Oğlum sen?
Torbacı.
Ben mi?
Çok iyi. Evet, evet. Sen oğlum.
Arda Turan, Arda Turan,
O orospu çocuğu.
Çok iyisin.
Hocam bize niye böyle sordunuz onlara on saat cevaplattırdınız ama.
Hocam ben söyleyemedim mesleğimi.
Bugünlük bu kadar yeter. Haydi e, sizi rehber hocanıza emanet ediyorum.
Senden de olmadı, o yüzden dönüştüm.
Cristiano Ronaldo ile bir görüşmem var az önce. Efendim Messi.
Bu tipinle mi?
Ne Messi'si lan amına koyma burnuna seni kim alsın Ronaldo diyor.
Şu anlık serbestsiniz.
Hocam nasılsınız?
Yok.
Hocam arkadaşlarla bir kaynaşsak olur mu ya?
Serbest.
Hepimiz bir sohbet edecek.
Tabii ki tabii ki kaynaşın, tanışın.
Ay.
Tamamdır. Arkadaşlar kusura bakmayın ben size pişmanlığımı söylemeye geldim.
Deniz benim adım.
Evet dinliyoruz.
Ya sizinle aynı okulda olduğumdan çok pişmanım. Siktir olup gidin okuldan.
Oy patlattı lafı bu arada.
Gerizekalı sen önce git bir duş al.
Lafı koydum. Lafı koymam yetmez. Gelin amınıza koyayım.
Oo siktir.
Oha.
Varoş.
Restoran kokuyorum.
Lan. Beni niye dövüyorlar ya? Ben kimseye bir şey yapmadım.
Kaç kaç geliyorlar parçalayacaklar.
Ne oluyor?
Gel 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 plan var gel gel gel.
Ne oldu ha?
Gel gel.
Çabuk gel çabuk. Bana dostluğunu siktirtme.
Tamam
Ondan Abi ne yaptın?
Amına koydumun piçi.
Ne yaptın?
Oğlum.
Geri zekalı.
Oğlum gitti lan.
Adam bayıl... Ne yaptı? Öldürdün mü?
Oğlum gitti, gitti lan.
Geberttin mi amına koyayım?
İyi misin lan? Kalk lan kalk.
Lan bir şey yok. Kan şekeri düştü.
Oğlum, ne oldu lan?
Kan şekeri düştü.
Oo, kan çok.
Ne?
ne oldu?
Oğlum böyle kan şekeri mi düşer?
Ya hayır şuradan zıplarken düştü ya maymun sandı kendini ben.
Kan şe- Biz bir şey yapmadık ya. Salak mısın sen de ya?
Mal mısın?
Lan gel buraya, gel buraya, gel buraya.
gel, Gel gel buraya. Gel.
Hayır.
Hayır hayır hayır.
Hocam.
Hayır gel buraya, gel buraya. Orospu çocuğu söyleme, söyleme.
Hocam hocam sarılı adamı dövdü.
Hocam, hocam.
Sarılı adamı dövdü, sarılı adamı dövdü.
İki kişi sıkıştırıp çocuğu dövdüm.
Sarılı arkadaşım
Benlik bir durum yok.
Ay, ne Çocuğum ne
Bak topallıyor.
Sarılı dövmüş hocam.
oldu?
Ben bu okulda okumak istemiyorum ya.
Çocuğum
Bir çevirdik. Tek tek geliyoruz.
Bir de boku, bir de boku bana atmaya çalışıyor.
Ah, bana vurmaya çalışıyor.
Bir şey diyeceğim.
Aa!
Oğlum ne yapıyorsun sen?
Boku bana atmaya mı çalışıyor?
Ne yapıyorsun?
Karıya
Yanlışlıkla vurdum kıza.
Çocuğum ağlama bak.
Gel lan buraya. Gel buraya. Sen kimin abisine vuruyorsun lan?
Gel gel pembeli gel biraz daha.
Gel gel biraz daha koş. Araya alacağız seni. <laughs>
Yakala döv döv döv.
Tekme buldunuz lan. Gelin oğlum.
Tek bu.
Amına kodumun piçe.
Abi.
Aa, bizden bilecekler. Kaç arka taraftan geleceğiz.
Has siktir.
Geliyor kız geliyor kız geliyor kız geliyor kız Engelle taktik.
Nasıl kız geliyor? Abi çocuğun arkasına mı saklansak görmesin. Gel abi gel.
Öbürleri de geliyor kaç.
Abi gel gel.
Gitme.
Çocuğu sakla çocuğu sakla.
Ne yaptın çocuğa?
Yardım
Tut kolunu bacağından tut.
Kim?
Götüreceğiz bunu.
Yürü abi yürü yürü yürü. Yürü. Gel abi gel gel.
Lan bırakın lan beni.
Ya karı git ya git vallahi seni öldürürüz.
Git git bak vallahi.
Gel buraya dönüştüreceğim ben de seni.
Bırakın lan beni.
Abi ananı sikeyim.
Hocam.
Hocam.
Kaç kaç.
Abi.
Kaç kaç. Kaç senin elinde.
Ananı sikeyim. Nasıl benim elimde? Al şunu. Orospu çocuğu.
Bırakın beni. Ah.
Buradalar hocam, bok kokulular. Burada çocuğu dövdüler.
Buraya bak çirkin. Gel bakayım buraya.
Nasıl çirkin?
Çirkin ördek yavrusu.
Ne oluyor burada?
Abla birisini söyledi, onun yanına geldim yardıma. Biri bayılmış.
Hayır çocuğu dövdüler. Şuraya götürdüler hocam. Şu aradalar.
Hocam biri bayılmış.
Hayır hocam dövdüler.
Aha. Oğlum iyi misin?
Hocam. Hocam Bu ibneler beni dövdü hocam.
Abi. Abi birini bayıltmışlar okulda.
Kimi bayıltmışlar ya?
Gel Ben seni Çirkin de o.
Ne bileyim bir orospu çocuğunu bayıltmışlar.
Yürüyün bakayım benimle.
Aa, ne olmuş ne olmuş?
Yürü, yürü, düş önüme.
Arkadaşım o benim arkadaşım o benim.
Düşün lan önüme
Nasıl düşüyorum?
Hocam çirkinler.
çirkinler.
Çirkin.
Yürü.
Size diyor size yürü.
Aptal orospu.
Birbirinizden sonra gül gibi geçiniyorsunuz, tamam mı?
İnşallah.
Of yarram kalktı ya. Ne yapıyorsunuz?
Ya Sercan.
<laughs> Çok pardon hocam, burada mıydınız?
Hocam, Hocam.
Çok özür dilerim. Ne oldu?
Güzel bir haberim var sana.
Ne oldu? Elif benden hoşlanıyor desene ne olur.
Olmazsa bizim eve gelirler hocam.
Ne olur.
Evet.
Yalan atıyor.
Dedi ki öyle erkekleri çok seviyorum ben dedi.
Ne diyorsun abi sen?
Yemin ederim.
Hani şu an benden hoşlanıyor, beni seviyor.
Evet koş kafanı sok.
Nasıl kafanı sok?
Elif de Elif'miş ha.
Zaten
Elif de Elif abi.
Oh be bitti sonunda, amına koyduğumun okuluna bak ya. Bitmiyor ya, kaç saat oldu ya. Zaten hep dışlandım. Neyse gideyim de bilgisayar oynayayım. Tek yapabildiğimiz de karşılıklı otuz bir çekmedik be.
Abi porno açmadık mı? Yürü abi gidelim amına koyarım okulunu sikerim.
Ya vallahi yarın gelmesek mi?
Yarın abi harbi kaytırıp otuz bir çekmedik mi yine karşılıklı her zaman olduğu gibi?
Koş gidek.
Vallahi abi yürü. Abi.
Bu kim lan? Oğlum bu ne lan?
Bunlar kim abi kapının önünde amına koyayım?
Oğlum arabaya bak. Zengin arabası.
Oo, keşke bizim de böyle olsa ya. Bizim hiç böyle bir arabamız olmadı.
Çok güzel lan babam görse.
Abi hadi beni siktir et. Ben yıllarca tamam mı? Okulum adam akıllı okudum geçtim. Sen amına koyayım. beş yıldır okulda kaldın halen de altında bir yarram yok ya.
Niye öyle diyorsun ki? Altımda pantolonum var.
Aptal orospu çocuğu Owen.
Adamlar yoksa bize şey mi yapacak?
Oğlum bize niye geldi bu zengin araba?
Bize mi verecekler arabayı? Açayım abi kapıyı.
Aç.
Ya ne var amına koyayım yine ya? Sen kimsin?
Oldu lan.
Hemen hemen geliriz hemen hemen.
Burada.
Hemen hemen hemen.
Gel. Abi amına koyayım otuz birden sonra kız mı gelinir ya?
Abi okuldan çıkmışız bir otuz bir patlatamadık.
Gel gel abi gel. Abi boşalamadık, boşalsaydık iyiydi. <laughs> Efendim?
Bir sorun vardı da bu daha büyük bir sorun. Siz neden çıplaktınız?
Neden çıplaktık? Ya çok sıcaktı, abimle dinleniyorduk.
Hava çok sıcak.
Umarım ondandır ya. Ne diyorsan.
Sıcaktı ya.
Ne olabilir ki başka? Başka bir şey yoktu, sıcaktı yani. Yani abim beni s- hava sıcak.
Öyle şeyler yapmayın lütfen.
Yok ya. Lan.
Sen bizim evi nereden biliyorsun?
Otobüste geldik, buradan aldık ya sizi.
Aa doğru, sen de otobüsü vardın değil mi?
Evet.
Ya o kadar hangi araba?
Bu araba kimin?
Benim.
Oo.
Senin mi?
Babamın.
Oo, peder neymiş öyle la?
Babanın. Vay vay.
Oo.
Ya bir tane salam bir tanesi geldi bana sataştı biliyor musun?
Okuldan biri mi?
Evet, salak şişman böyle dalga geçti, bana karıştı, küfür falan etti.
Abi bu araba neymiş böyle? Sen koruma mısın?
Yani her şeyi yapacaktı, bunu yapmayacaktı.
Kurtulmak istiyorum ondan. O yüzden sana gelmek istedim.
Seni o yavşaktan da bütün yavşaklardan kurtarırım da gerekirse abim bile öldürürüm senin için.
<laughs> Keşke. Yanaklarım mı kızardı?
Benim yanaklarım doğuştan böyle.
Senin kafa.
Abi okulda biri zorbalamış.
Efendim. Kimi?
Elif Hanım'ı.
Ne yapalım?
Size çok para veririm.
Para mı? Kim zorla balamış ya?
Ne
Yüz bin dolar.
Kim zor?
kadar para?
Ka o kaç?
Yüz bin dolar.
Bir dakika.
Ben yüz bin dolara götümü s-
Sen, sen hayatında hiç mi araba görmedin? Kızla konuşuyorsun, bağırıyorsun. Yok araba böyle, yok şöyle. Jilet ailesi, fadıl madıl.
Araba çok güzel. Koru. Oğlum araba çok güzel. yüz bin dolara bundan ediyor mu?
yüz bin dolar bundan belki bir tane alabiliriz. Ama yap, o alırız. İki tane bile alırız.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ne istiyorsa yapak.
Elif Hanım kim?
Ya bir tane böyle kilolu, iri yarı falan bir tane biri işte.
Kim kim?
Abi yoksa o has siktir. Mehmet mi lan bu? Ananı sikeyim.
Evet evet adı Mehmet'ti.
Nasıl bir üstü var?
Kırmızıda da şuraya bayılayım.
Kırmızı.
Üstündeki kırmızı gömlekte de bayılayım.
Kırmızı gömlek.
Kafası kıvırcıkta da bayılayım.
Evet.
Yarrağıma benziyor dedi, bayıldım.
Oo.
Yarrağıma benziyorum.
O bizi yer.
Yer yer sıçar böyle üst üste.
Sercan, ben sana güveniyorum.
Kaç bin dolardı?
Heh.
Yüz bin.
Biraz yükselsek. Hani okul hayatımızı ve canımızı riske atacağız da.
Yüz elli bin.
Biraz da.
İki yüz olsun.
Biraz da.
Anlaş, yüz elli yeter.
İki yüz.
Yükselt yükselt yükselt, biraz daha biraz daha.
Tamam iki yüz bin dolar. iki yüz elli biraz.
İki yüz elli mi?
Güzel yüksel.
İki yüz elli.
Abi babası zengin, al üç yüz.
Biraz da hadi.
İki yüz yetmiş.
Biraz da çok az.
Abi.
Üç yüz.
Al. Tamam, paraya hiç gerek yoktu aslında, Elif Hanım da işte.
Allah! Tamam. Evet ya, ya biz aslında paraya hiç gerek yok. İsterseniz sizde kalabilir, önemli değil.
Olur, kalsın. Sana güveniyorum.
Yarın okula gel. O adamı göremeyeceksin okulda. Artık her şeyin sonu geldi. Artık ölmesi gereken biri var. Seni eziklemeyecekti. Sana bunu yapmayacaktı.
Teşekkür ederim Sercan. Benim için anlamı çok büyük.
Dikkat et kendine.
Kıyamam. <laughs> Ne kadar tatlı bir çift.
Sercan.
Sen de ortalıkta gözükme yani, olur da gelir müdür sana sorar.
Sercan, bak para benim için önemli değil ama bunu benim için yaparsan senin için bir sürprizim daha olacak.
Efendim. Kızın peşini bırak lan orospu çocuğu.
O karı benim lan.
Lan şu bizim genç değil mi? Şş, genç! Gel bakayım oğlum buraya gel.
Efendim abi, ne oldu ya?
Oğlum sana ne yapmışlar lan oğlum, dayak yemişsin lan. Al bakayım şu bıçağı al.
Yok abi istemiyorum bıçak. En son yas tuttum gece altı karınca öldürdüm ben.
Oğlum al, namusunu temizle kardeşim benim, namusunu temizle.
Bunu demeyecektin abi. Şimdi onun amına koydum.
Sana bunu kim yaptıysa intikam almadan gelme koçum.
Ne haber lan salak?
İyi lan, sen ne yapıyorsun? Orospunun evladı. Sizin gibilerin sonunun hep böyle olması lazım da nasip olmuyor işte. Kahpe seni.
Abi, abi bitti bitti bitti, yürü yürü yürü, yol al yol al.
Yaptın mı lan? Yol al yol al yol al. Bas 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 bas.
Yürü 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 yürü. Orospu çocuğunu bıçakladım.
Helal lan sana.
Abi kız işini yapmam gerekiyordu.
At bıçağı kenara, at bıçağı kenara.
Bekle. Yürü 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 yürü.
Yol al yol al, bas bas bas. Kaç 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 kaç.
Abi Elif'in yanına gitmem lazım.
Tamam.
Abi Elif'in yanına gitmem lazım benim. Abi.
Helal lan sana, güveniyordum lan, biliyordum lan, helal lan.
İç- İçeriye girersen bana bakacaksın mı?
Hiçbir şey olmayacak. üç yüz bin dolara ben sen değil senin Elif'e de bakarım.
Elif'e de mi bakarsın? Ben yokken kocalığı sen bir nevi yorum.
Yaparım, sıkıntı etme, sen üzülme kardeşim benim. Sen merak etme kardeşim, ben ona arkadaş olurum, yoldaş olurum, koca olurum.
Koca? O artık sana hiçbir türlü bulaşamayacak. Onun artık sonunu ben getirdim.
Güveniyordum sana, yapabileceğini biliyordum. Çok teşekkür ederim.
Senin için ben zaten abimin kafasını bile kesmeyi göze almıştım. Sana söylemiştim. O çocuk sana bir daha hiçbir zaman bulaşamayacak. Ortalıkta da zaten gözükmez. Biz abimle gözünü iyice bir korkuttuk. Ortalıkta olmayacak artık.
O zaman sana şu bahsettiğim sürpriz var ya, ona geçelim mi?
Sürpriz mi? Yoksa o düşündüğüm şey mi olur?